İki açıdan problem var. Bir, AK Parti'nin kendi yapısı açısından, bir de Türk siyaseti açısından. Hı hı. AK Parti'nin yapısı açısından durum şu. iki bin birde bu partiyi kuran ve iki bin ikide iktidara gelmesine hem öncülük eden hem içinde bulunan ve yükseliş döneminde AK Parti kimliğinin oluşmasına katkıda bulunan herkes AK Parti vitrininden birer birer kenara itiliyorlar. Hı hı. Kenara itilmeleri gerekçeleri de ağır bir etik suç ya da bir takım yolsuzluklar falan değil. Yani AK Parti'nin kenarına itilen insanlara bakın, baktığınızda ki AK Parti üyeliğinden istifa etmiş değil Arınç. Ee, bu nitelikte AK Parti kimliğin oluşmasına katkıda bulunan herkes, içinde benim de olduğum. Bir de gördüğü gerçekleri dile getirdiği için kenara çekiliyor ve AK Parti'nin kimlik değişiminin yansıması bu. AK Parti'nin tabanı hala Sayın Erdoğan'a bakarak AK Parti'nin kimliğinin devam ettiğini zannediyor. AK Parti'nin, Sayın Erdoğan'ın da zihniyeti değişti, kullandığı dil değişti.
Ne oldu AK Parti mesela? Neye döndü, evrildi?
AK Parti eleştirdiği doksanlı yıllara döndü. doksanlı yılların dili neyse her konuda, demokrasi konusunda, hukuk konusunda, Doğu Güneydoğu'daki yanlışlıklar, uygulamalar konusunda yirmi sekiz Şubat döneminde kullanılan devlet dilini Sayın Erdoğan bugün AK Parti'ye giydirdi.
Çok sert değil mi efendim bu eleştiri?
Evet, evet, yok hayır, sert değil. Çünkü e, yirmi sekiz Şubat'ın ideoloğu olan Perinçek, ideoloğu olduğunu söyleyen Perinçek bugün AK Parti'nin izin verdiği bütün kanallarda dolaşıyor ve AK Parti'nin e, masum kitlelerin oyuyla oluşan iktidarını aslında perde görüsünden bu, bu insanlar yönetiyor. Şimdi AK Parti kimlik değiştiriyor. Bunu bir kere AK Partili kitlenin görmesi lazım. Oy verdikleri AK Parti yok artık. Oy verdikleri kişilerde sembolik olarak Sayın Cumhurbaşkanı görünse bile, Sayın Cumhurbaşkanı bile kendi iradesiyle davranıyor görüntüsü içinde değil. Etrafında doksanlı yılların artı olan bir grup kuşatmış durumda ve bunların hepsinin geçmişine baksınlar. Geçmişte AK Parti'nin savunduğu değerlere saldıran insanlar bunlar. Dolayısıyla kazanımları korumak adına bugün AK Parti'yi savunan geniş kitlelerin bir muhasebe yapması lazım.